Biz bir ülkeye halkını alçak gönüllü olmaları için darlık ve sıkıntıyla denemeden bir elçi göndermiş değiliz. Daha sonra kötü durumlarını iyiye çevirdik. Öyle ki onlar çoğaldılar ve atalarımız da böyle sıkıntılı ve sevinçli günler yaşamışlardı dediler. Bunun üzerine biz de onları hiç farkında olmadıkları bir sırada ansızın yakalayıverdik. Eğer bu ülkelerin halkı inanıp günahtan sakınsalardı, elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereket kapıları açardık. Ama yalanladılar. Biz de yaptıklarına karşılık kendilerini yakalayıverdik. O ülkelerin halkı geceleyin uyurlarken azabımızın kendilerine gelmesinden güvende miydiler? Ya da bu ülkelerin halkı kuşluk vakti eğlenirlerken kendilerine azabımızın gelmesinden güvende miydiler? Onlar Allah'ın tuzağından güvende miydiler? Ziyana uğrayan topluluktan başkası Allah'ın tuzağından güvende olamaz. O ülkelerin halklarından sonra yeryüzüne mirasçı kıldıklarımız, dilediğimiz takdirde günahlarından dolayı kendilerini de cezalandırabileceğimizi hala anlamadılar mı? Bu durumda biz de gerçeklere kulak vermemeleri için onların kalplerini mühürleriz. Sana haberlerini anlatmakta olduğumuz bu ülkelere gelince, hiç kuşkusuz onlara elçileri açık deliller getirmişlerdi. Ne var ki onlar daha önce yalanladıklarına inanacak değillerdi. İşte Allah gerçeği inkar edenlerin kalplerini böylece mühürler. Gerçekten de biz onların çoğunda sözünde durma diye bir şey göremedik. Gerçek şu ki onların çoğunu yoldan çıkmış kimseler olarak bulduk.